Beni candan usandırdı. Beni candan usandırdı, cefadan yar usanmaz mı? Felekler yandı, ahımdan muradım şem'i yanmaz mı? Kamu bimarına canan devayı dert eden insan. Niçin kılmaz bana dermanı, beni bimar sanmaz mı? Şeb-i hicran yanar, canım töker kan, çeşmi giryanım. Uyanır halkı efkanım, kara bahtım uyanmaz mı? Gülü ruhsarıma karşı, gözümden kanlı akar su. Habibim fasılı güldür, bu akarsular bulanmaz mı? Gamım pirhan tutardım, ben dediler yâre kıl rüşen. Desem ol bir vefa bilmem, inanır mı inanmaz mı? Değilim ben sana mail, sen ettin aklımı zail. Bana ta neyleyen gafil, seni görgeç utanmaz mı? Fuzuli rindi şeydadır, hemişe halka rüsyadır. Sorun kim, bu ne sevdadır? Bu sevdadan usanmaz mı?